Bu İsrail terör devletidir, terör!
Bir değil,
İsrail bir terör devletidir.
iki değil,
Bu terör devleti artık tüm sınırları aşmış durumdadır.
üç değil. Ne itibar kaldı, ne ahlaki üstünlük kaldı şu anda. Yapmam, etmem dediğin ne varsa yapıyor. Yıllarca meydan okuduğu İsrail konusunda da şark etti. Neredeyse on iki on üç yıldır söylemediğini bırakmadı. Her türlü hakaret etti. İşte alın size bir U dönüşü daha. Yıllarca terör devleti aşağı, işgal devleti yukarı konuştuktan sonra dönüp dolaşıp
İsrail'le de küresel siyasi, ekonomik, sosyal parametrelere uygun ilişkilerimiz vardır, olacaktır. Coğrafyamızın en önemli bölgesindeki bu devleti görmezden gelemeyiz.
hani nerede o dik duruş? Nerede o dik duruş? Türkiye, İsrail ilişkileri Sayın Erdoğan'ın şahsi ajandasının bir parçası mı acaba diye akıllara gelmiyor değil.